Değerli Nesine.com üyeleri, herkese merhaba. Günün kazandırması muhtemel 4 maçıyla karşınızdayız. 100 kodlu Çaykur Rize Mersin maçıyla başlayalım. Sezon başından beri Mersin sorunlarından kurtulamadı. Ligde kalması da tabii kolay olmayacak. Çaykur Rize'nin ben kazanacağını düşünüyorum. Direncini kaybetmiş Mersin karşısında. 1.45'lik Çaykur Rize galibiyeti burada ideal gözüküyor. 101 kodlu Bursa Galatasaray karşılaşması için tercihim gol var olacak. Hamza Hoca geldikten sonra Bursaspor'da özellikle ofansif anlamda ciddi bir çıkış var. Galatasaray'ın da son haftalarda iyi oynadığını söylemek mümkün. İki takım da gol atacaktır bence. Gol var. 1.55 oranıyla iyi gözüküyor. 102 kodlu Paris Saint Germain Rennes mücadelesi. Burada önerim 2.5 üstü olacak. Paris Saint Germain şampiyonluğa ulaştı bildiğiniz gibi. Artık kalan haftaların bitmesini bekliyor. Ama şampiyonluğa ulaştıktan sonra da çok farklı galibiyetlere imza atan bir Paris var. Burada bol gollü bir maç bekliyorum. 1.35'lik 2.5 üstü tercihinde bulunabilirsiniz. Ve son olarak da 103 kodlu Augsburg-Köln karşılaşması. Köln ilk 6 takım arasına girmek için onlar için pek gerçekçi bir hedef değil ilk 6 takım arasına girmek. Bu nedenle puan kaybetme olasılıkları bence yüksek. Bu karşılaşmanın dengeli geçeceğini düşünüyorum ve 3 gibi yüksek bir oranıyla beraberliği öneriyorum. Bu kuponda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.